Evet arkadaşlar, bir yumurta kontrolü yapalım. Yakın çek aşkım. Görsünler. Birinci yumurta dolu. İkinci yumurta dolu. Üçüncü yumurta o da dolu. Dördüncü yumurta o da dolu. Bu kafes 1. Sarı Alman tepe erkek, beyaz kabak dişi eşleme. İki nolu kafes yuvayı ördü. Daha bir şey yok. 3 numaralı kafesimize bakacağız. Bu da aynı şekilde sarı Alman tepe erkek, kabak beyaz dişi. Bunun 5 yumurtası var. Bunların az kaldı zamanı. 1 dolu. 2 dolu. 3 dolu. 4 dolu. 5 dolu. Şöyle yumurtaları da gösterelim arkadaşlar. Bu kafes no 3. Burada kafes no 4 var arkadaşlar. Burada 29 Ocak doğumlu iki yavrumuz var büyümekte. Şöyle yavruları göster aşkım. Biri tepeli, biri kabak. Hatta ikinci yuvayı örmeye başladı dişi olan. 5 numara daha şu an için yuva hazırlığına başlamadı. Biraz geç kaldı. 15 gün onlar da başlar. 6 numaraya geçelim. 6 numarada işte yuva örmeye başladı arkadaşlar yavaş yavaş. 7 numarada 3 yumurtamız var. Hemen onları kontrol edelim. 9 Şubat'ta kuluçka yatmışım. Birinci dolu. İkinci dolu. Üçüncü dolu. Maşallah. Bu kafes no 7. Bunda sarı düz sarıyla düz sarı eşleme. Kabak olarak.
8 numara yuva ördü. Yine aynı şekilde Alman tepe erkek, beyaz dişi. Daha yumurta yok. 9 numarada yine 4 yumurta vardı. Biri düştü, kırıldı, benim hatam. 3 yumurta kaldı. Ama bunda şöyle bir şey var. Buna 3 tane de Java yumurtası koydum. Benim Java'lar yatmadığı için hafiften kızarmaya başlamış birinci yumurta. İkinci yumurta da aynı şekilde. Üçüncü tamamen dolu. Bu şekil. Daha Java yumurtalarını yeni koydum. O da yumurtalar soğumasın, bozulmasın diye. Javalar yumurtladığında direkt onların altına kaçıracağım. 10 numara bugün şöyle bir şey yaşandı. Yuvalık düştü. 4 tane yumurta kırıldı. Nasip değilmiş. Hayırlısı. O da rüzgardan düşen sıkıntı. 11 numarada yuva ördüler. Daha bir hareket yok. Sarı erkek 2020, beyaz dişi. Burada yine aynı şekilde 12 numara aynı şekilde yuva hazırlığında. 13 numara yine aynı şekilde yuva hazırlığında. Burada beyaz sarı tepeli erkek, sarı kabak dişi. 14 numara yine yuva hazırlığında. 15 yuva hazırlığında. 16 numaraya bakıyoruz. 16 numarada 3 tane yavrumuz var. Onlar da 4 Şubat doğumlu. Normalde 4 yumurtası vardı. Bir tanesi çıkamadı yumurtadan. Şu şekilde göstereyim. Kursaklar sonuna kadar dolu. Şurada bunların yumurtalarını toplamaya başladım. Bugün ikinci yumurtayı aldım. Sahte yumurta var. Yarın ya da yarından sonra bu yumurtaları da bunların altına kaydıracağız. 18 numara boş. 19 numarada Java yavrularımız var. 20 numarada Java takımımız var. Durum şimdilik böyle. Sulukları 3.'ye değiştirdim. Buz tuttukları için. Salmamız hayırlısıyla dolacak. Allah'a emanet. Hayırlı üretimler.